John Marston?
Söyle.
Do I know you?
I hope so. I seem to know you.
Ben seni tanıyor gibiyim.
I'm pretty good at remembering faces.
Are you? Do you remember Hattie McCourt's face?
Who?
She was a girl Dutch van der Linde shot in the head on that raid on the ferry a few years back.
Adam manzara izliyor. Birkaç yıl önce feribotta yapılan baskın sırasında Duck kafasından vurduğu kız.
Same one you got shot on. Pretty girl, until her eye was hanging out by a thread of tendon and her brain was plastered over a wall.
Güzel kızdı. Oh, beyni duvarlara sıçrayana kadar falan. Oh mis.
Not really.
Hatırlayamadım.
Then why would you remember me, friend? You've forgotten far more important people than me.
Benden daha çok önemli insanları unuttun sen dedi. Oo, geçmişimizde denk gelmişiz.
What's your game, friend?
I don't have a game, John. Listen, sometimes I just wish I'd known more about life.
Hayat hakkında daha fazla şey bilseydim. Çok haklı.
Wish I'd had better guidance. A friend of mine is drunk as a skunk in the saloon on Thieves' Landing.
Rehber ne alaka? Bilmem ne meyhanesinde kafası bir milyon olan bir arkadaşım var.
I think he's gonna be unfaithful to his dear wife.
Sevgili eşini aldatacak mı?
Why don't you head over there and see if you can advise him how best to proceed?
Neden oraya gidip ona nasıl devam etmesi gerektiğini söylemiyorsun?
What do you think I am?
Sen beni ne sanıyorsun?
I know what you are, John.
Ne olduğunu biliyorum. Zamanın varsa yaparsın dostum.
Just if you've got the time, friend.
Adam daha fazla konuşmayacak herhalde.
Off you go now. You'll see me again. Don't
Sen gene mi katıldın ona ya? La bırak jetonlarımı.